Hepinize arkadaşlar, yeni bir Happy Wheels bölümündeyiz. SLİTHER.IO'yu tabii ki herkes çok seviyor şu ana kadar. O yüzden bir de SLİTHER.İO oynuyoruz. Hem de Happy Wheels'ta. Şuna bakar mısın nasıl dönüyor kepçü kepçü yeşil lan. Şimdi profesyonel skilllerimi kullanarak ona zıplayacağım. Oh yeah, that skills. <laughs> Yaptım, yaptım abi. Dedim ben size profesyonel skilllerim var diye. My kas seninkinden daha iyi.
English.
Aşağı bu tarafa gidersen ölüm varmış. İyi ölelim o zaman. Sikim beni. Eyvallah, doğru. En azından doğru söylüyor. Die diyor, die yapıyor. Tebrik ederim. Ama ben profesyonel olarak Slither.io oyuncusu olduğum için buralardan rahatla geçebilirim. Bak bu da yılan köprüsü. Bu Slither.io'ya pek benzememiş ama buradan sonra Slither.io diyor. Hadi bakalım gidip bakalım. Girebilir miyim? Whee! Welcome to Slither.io. Ah, götüme girdi. Neresi Slither bunun? Aa burası. Aa tamam. Mavi yılanları severim ama Slither.io'da mavi yılan yok. Siz cahilsiniz. Bu da jelini yılanı. Benim yılanımı görmek ister misiniz? Çok büyük ve kıpkırmızı. Neyse bahsetmek istemiyorum. Benimki pembe. Whee! Aşağı düşüyorum. Allah belanı. Niye, ne oldu? Niye kırıldım ben? Hayır, çok saçma. Ölmek istemiyorum. Bacak. Selam küçük mor yılan. Seni kulağına bir fısıldamak istiyorum. Kulağın yok mu senin? Doğru, solucanların kulağı olmaz ki. Ama sen yılan değilsin. Solucansın, doğru. Allah belanı, düştüm. Kafam yeşil bir şey çarptım. Bu da ne? Bu da ne? Bok galiba bu. Aman tanrım, etrafta küçük toplar var. Benim bunları yiyor olabilmem lazım. Oh! Aa, bu yılan pipisi yıkmış. Veya boynuzu. Aa, kazandım. Eyvallah ciğerim. Wow. <laughs> Küçük babana gel. Babana gel. Babana gel küçük yılan. Woo! O senin adın ne böyle? Oo, tipe bakar mısın? Ölüme atmayacağım. Win'e atacağım. Brain. Tad ne lan? Tad bilmiyorum. Win. Yine tada attım. Bu mavi yılanı sokacağım. Aa, ben buradan çıkabilirim. Çıkar beni küçük yılan. Çıkar beni. Hadi çıkmam lazım. Çıkar beni. Ah. Ah, adamsın. Ananı kafama şey girdi. Olsun, kazandık. Eyvallah yılan. Oo, yılanı poposundan tuttum. Oo, ters takla. Best player. Yılanı poposundan tuttum. Tekrar replay alıyorum. Hadi tut. Evet. XXXXXX yılan tutucu pro. Ama bunlar solucan. Solucan daha havalı. Yılan deyince yanlış oluyor. Hop, ters takla. Aa, bunlar çok kısa ya. Oo, Slither.io Adventure. Hadi gidelim. Yavaş yavaş yavaş. Ve well played. Okay. Bu ne? Click on the good red. Doğru kafaya tıkla. Doğru kafa. <laughs> Bu. Aha, bildim. Bildim. Beyin budur. Dur. Dur. Mızraklar var. Mızrakları beyin gücümle etkisiz hale getirebilirim. Durun. İşte budur. <laughs> Yeah, well played. Jump diyor. Zıplayalım mı? Yeah. Yeah, benden bu kadar geliyor. Yeah. Niye zıplayamıyorum ben? Yeter lan.
Ana zıplayamıyorum. Yaptım yaptım. Aa, well played. Tamam, burada durmam lazım. Geriye doğru gidip Z'ye basacağım. Aa, best taktikler. Ananı babanı kollarım koptu. Profesyonel bir şekilde yapacağım. Tut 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 tut. Wow! Aa, aa, aa! Headshot yedim ama domalarak bitirdim de. Bence domalarak bitirmeye headshot yemenin önüne geçebilir. Evet.
Baba biz neredeyiz?
Yılan diyarına geldik, yılan. Ama bu senin bildiğin yılanlardan değil. Seninki küçük Asyalı yılanı. Ben sana büyük yılanları göstereceğim, aynı babanınki gibi. Her neyse, biz bunları topladıkça gelişiyoruz. Büyük yılan küçük yılanı yer, anladın mı? Mesela böyle. Sen küçük yılansın, ben seni yedim, gördün mü?
Ama yavşaklık yaptın.
Kapa çeneni, büyük yılan küçük yılanı yer.
Woo! Baba seninle güzel bir konu konuşmam lazım. Ben ergenliğe girdim.
Konuşabilirsin dedim mi, gerizekalı düşüyoruz. Aa, aa. Böyle bir konumda bu konuşulur mu? Ne yapayım ergenliğe girdiysen? İyi ki fap fap yapacaksın.
Fap fap ne baba?
Anlarsın ya, çocuğu tokatlamak.
Ah baba. Annem sürekli diyor ki.
Baban bana iyi davranmıyor diyor, biliyorum.
Baba niye iyi davranmıyorsun o zaman?
Öyle demesi için.
Neden baba?
Ben şerefsizim. Bir şey demeyecek misin?
Ne diyebilirim ki yani? Şerefsiz olduğunu itiraf ettin bana burada. Ne diyebilirim ki yani?
Diyebilirsin ki baba neden böylesin, böyle olmaman lazım falan.
Sence benim sikimde mi senin öyle olup olmaman? Sen neysen ben de oyum. Ben de şerefsiz olacağım. Şerefsizlik! Şerefsizlik!
Bu çocuğun beyninde büyük sorunlar var. Ben de atlayayım bari. Wow.
Baba ben de yılan istiyorum. Bana yılan alır mısın?
Aa, ben sana bir tane yılan alacağım. Böyle kalın, sucuklu ve damarlı bir yılan.
Ah, ah, ah! Adını ne koyalım baba?
Babanınki. Ben ona öyle diyorum ama sen ne dersin bilmiyorum.
Ben anlamadım ama olsun yani. Alalım, ben yılanı beslerim, her gün severim.
Onu beslemek istemezsin bence. O senin kolunu falan koparabilir çünkü ben yıllardır onunla yaşıyorum.
Aa, baba senin yılanın mı var?
Evet, seninki gibi değil. Küçük ve dandik değil. Benimki kalın ve güçlü. Evet. Aman tanrım, ben bir keçi oldum. De tıkı tık tıkı tık de. Aman Allah'ım, bir keçiyim. O dişi keçi, dişi keçi. Dur kaçma. Neyse bir şey olmaz. Başka keçiler de var. Selam dişi keçi. Bak o duvarı ne güzel kırdım. Beni beğendin mi? Çok güzel kırmızı bir fularım var. Hey sen kime meydan okuyorsun? Seni mahvederim. Babam galiba. Baba ne haber? İyidir değil mi? Baba ben büyüdüm. Artık macera çıkma zamanım geldi. Popona bir tane vurabilir miyim? Vurayım hadi. Ah vurdum. Güzel miydi? Bir keçi varmış. 100'e kadar sayarmış. 9'unu atmış. Hey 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 Frank amca ne yapıyorsun burada? Çılgın seni. Hep böyle şeyler yapardın zaten. Her neyse Frank. Ben de mi aynısını yapmalıyım? Oo Frank amcayla çıldırmacalar. Bu da ne böyle? Oo puzzle. Frank amcam bana puzzle koymuş. Eyvallah Frank amca. Ne yapacağım şimdi ben bunu?
Ha anladım Frank amca, anladım, tamam. Bunu böyle aşağı indireceğim Frank amca. Sonra o kutuyu yukarı çıkaracağım. Sen az koyun değilsin be. Az keçi değilsin be. Seni çılgın keçi Frank. Hadi gidip puzzle'ı çözelim. Bir keçi varmış, 100'e kadar sayarmış. 9'unu atmış, 31 kalmış. 69 keçi birbirine çakmış. Manyak keçiler. İyice kendimden geçtim, kusura bakmayın. Ben mutlu bir keçiyim. Karanlığa girdik. Bu da ne? Spin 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 spin. Aa, keçi tünellerinde çılgın bulmacalar çözen ben. Oo, nasıl geçtim ama. Başka var mı? Oo, keçi bulmacaları, bayılırım. Çevir beni. Çevir beni. Bunu böyle çevireceğim, tamam mı? Çünkü ben çılgın bir keçiyim. Sonra da bunu çevireceğim. Çıkar beni, çıkar beni. Evet, keçi puzzle'ı. Hayır, evet geçtim, evet. İşte budur. Çılgın keçi ever. Frank amca, geçtim onu. Impossible. Impossible. Yapacağım, merak etmeyin. Time to style. Anan, aa götüme girdi. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Oh, oh, bu sefer de çok kötü girdi. Neyse hala kurtulabilirim. İmdat, içime girdi. Hadi çok az kaldı. Galiba derin girdi. Olsun, çıkabilirim. Şuraya uzansam yeter. Aa! Sorun değil, sorun değil, yapacağım. İşte budur. Sakat kaldım ama haritayı başardım.
Ben önümüzü hiç göremiyorum yalnız, onu fark ettim yani. Hep senin sırtını görüyorum.
Ya sen önünü görsen ne olacak salak? Zaten bembeyaz bir diyardayız. Bu diyarlarda ne yapmayı bekliyorsun ki zaten? Bak ters takla attım. Sana hava yaptım. Bak şimdi ne yapacağım. Hoppa. <laughs>
Sen süper akıllısın.
Şimdi babanı izle evlat. Baban çılgın üçgen şeylerin üstüne çılgınlar üstüne gidebilir. Aman Allah'ım, ormana geldik. Oo, mamuta bak sen.
Baba mamutla ilişkiye girdim. Baba, baba hortumu çok güzel ve kıllı.
Oo, arkandan mamut şeyi değdirince çocuğun çok oluyormuş. Değdir bakalım.
Oo, daha fazla çocuk, daha fazla çocuk. Baba çocuk nasıl yapılıyor bu arada?
Aa, o konuya gelirsek boş ver. Onu sonra anlatırım bak. Hatta var, boş ver, şimdi anlatacağım. Sen biraz salaksın. Yalnız orada bir kabile adam bize mızrak attı çaktırmadan.
Evet baba, ben de gördüm, kafama çarptı benim.
Her neyse onu gidip döveceğim. Oğluma mızrak atmak neymiş? Sadece ben atabilirim sana mızrak. Başka kimse atamaz. Oh, şimdi geleceğe geldik. Aman tanrım, değişik araba. Camı kırılmış, hadi hemen çalalım. Bunu günümüzde iyi fena paraya satarız.
Baba ama suç işlemiş olmuyor muyuz, polisler falan?
Kırmızı yerlerden uzak durmamız gerekmiyormuş. Kaç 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 kaç.
Baba öleceğim ben.
Aynen sen öyle kal.
Baba yardım et ya, kırmızı yerin içindeyim.
Siken sikti zaten oğlum seni, daha ne gerek var sana.
Amına koydum. Aman Allah'ım ne oluyor? Aa, etraf patladı. Uzaylılar çılgın şeyler, aman tanrım. Yalnız bu dünyaya ne oldu? Aa, Daga abi uzay gemisini patlattım. Sen gördün mü salak?
Baba vallahi beni bir şey biliyorum, o da beni siktin yani. Bak şeklime bak. Ağzımdan girip burnumdan çıkmışsın gibi.
İyi, çok yol gitmemişim en azından, düşün yani. Aman tanrım, siz de nesiniz böyle? Çocuğuna kötü davran. Seni sikerim, adam ol.
Baba şuradaki adam neden çocuğuna kötü davranıyor ya, onun çocuğu yok?
Çünkü evladım o şerefsiz bir baba. Siz kime şerefsiz diyorsunuz? İkinizi de sikerim. Niye vuramıyorum size? Uf, benim çocuğum nerede?
Işık görüyorum. Beyaz ışıklar.
Kafası çok güzel yerlerde onun. Her neyse. Burası da neresi? Allah belanı versin. Sen de nesin? Yılan. Kötü şey. Manyak. Kedi. Bu da ne? Turtalı pasta. Aman Allah'ım, ben ne yemek istiyorum. Ama kedisi çok korkunçtu. Ödüm patladı. Her neyse her neyse. Selam tavus kuşu. Hadi beni üstüne al. Beni kayıp yerlere götür. Geri mi gideyim? Sana yumurta mı vereyim? Tamam, yumurta istiyormuş. Yumurta. Aldım senin için. Al bakalım tavus kuşu. Benim bir de çocuğum var. Ananı düştüm. Neredeyim ben? Kavanozun içindeyim. Allah belanı. Ne oluyor? Aa! Aman Allah'ım, sahile geldim. Çok çılgınım ben. Ah, kumdan şeyi yıktım. <laughs> Şerefsizlik. Şerefsizlik. Ah, çocuğum burada olsa ne şerefsizlik yapardım ona be.
Işık görüyorum.
Bu iyice uçmuş. Ah, kazandık. Smaç basma zamanı bebeğim. Ah, basamadım. Bir daha smaç basma zamanı bebeğim. Oh, amına koydum. Ah, canın acımıyor mu amına koydum. Camla saldıracağım sana. Sen ne yapıyorsun salak? 10 puan ne? 10 puan ne yaşlı adam? Götü tuttum. Götü tuttum. Götü tuttum. Havaya domal. Havaya domal. Evet işte bu. <laughs> Akrobasi. Neyse arkadaşlar, umarım hepiniz bölümünü beğenmişsindir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu ne lan? Bu ne? Bu nereden geldi aklıma? Vallahi bu ne? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Varmış gibi Trevor. Direkt varmış gibi tırman. Tırman. İzlemeye mi geldi lan? Oh yeah. Trevor style'a bebeğim. <laughs> Abi süper. Kafana vururum lan senin. Kimi kesiyorsun sen? Erkek mi eğlendiriyoruz burada? Hepsi kadınlar için. Kadınlar.